Bomba varsa sallayın bombayı. Lav attı.
Aha orada adamlar.
Orada orada. Şu sis çıkarsa bir şeyler yaparız da sis çıkmıyor. Bomba varsa sallayın ya bombayı. Lav mav ne varsa salla.
Yok yok.
Nerede bu lan? Sağ mı sol mu acaba? Sağda.
Göremiyorum.
Sağda sağda. Nereden atıyor? Bizi bu görüyor bir yerden.
<clears throat>
Oğlum siz niye atıyorsunuz? <laughs> Ya. Siz niye atıyorsunuz? Gireceğiz içeriye de niye sis diyorsunuz içerisini? Ya. Oğlum siz... <laughs>
Hakikaten şakasın.
Vallahi billahi şakası.
Oğlum kim bitiriyor o zaman?
Hakikaten.